Merhaba arkadaşlar, bugün size spesiyal brownie'mi yapacağım. İlk önce tereyağı, yüz elli gram tereyağını küçük bir tenceremizde eritiyoruz. Sonrasında erittiğimiz tereyağını ocaktan alıyoruz. Yanmayacak şekilde olacak ve içine iki yüz gram bitter çikolata ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, erittiğimiz ama yanmasına dikkat ettiğimiz, yanmayacak şekilde erittiğimiz yüz elli gram tereyağımızı içine iki yüz gram bitter çikolatamızı ekleyeceğiz şimdi. Şimdi çikolataların tereyağı içinde iyice eriyip yoğun bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Sonra bir kenara bırakıp kek malzemesini hazırlayacağız. Çikolata ve tereyağımız şu kıvamı alana kadar karıştırıyoruz ve bir kenara alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de kek malzemelerimizi hazırlıyoruz. üç yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağından bir parmak eksik un, bir tane vanilin, yaklaşık bir çay bardağı ceviz, bir çimdik de tuz. Bunu karıştırıp bir kek oluşturacak. Cevizi kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. İsterseniz daha fazla, isterseniz de daha az koyabilirsiniz. Kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. üç tane yumurtayı beş dakika boyunca kıvam alıp beyaza dönüşünceye kadar çırpıyoruz. Sonrasında şeker ekleyeceğiz. Evet, yumurtalarımızı biraz çırptık yüksek devirde. Sonrasında ise bir su bardağı toz şekeri ekliyoruz. beş dakika boyunca beyazlaşana kadar çırpıyoruz. Yumurta ve şekeri şu şekilde beyaz olana kadar çırptık. Sonrasında erittiğimiz bitter çikolata ve tereyağı karışımını ilk sıcaklığı geçtikten sonra içine ekliyoruz. Bitter karışımını iyice birleşene kadar çırpıyoruz. İyice çırptığımız karışımı içine kuru malzemelerimizi ekliyoruz. Evet, kuru malzemelerimizi de sadece karıştıracak kadar çırpıyoruz. Çok fazla uzun süre çırpmıyoruz. Sadece karışımın birbiriyle daha güzel olması için. Evet, kuru malzemeleri de ekledikten sonra bir miktar karıştırıyoruz. Şu kıvamı alınca içine ceviz kırığımızı döküp Karıştırıyoruz. Sonrasında borcama, kare küçük borcama dökeceğiz. Sonrasında da süslemesini göstereceğim. Şimdi hazırladığım karışımın yarısını küçük kare borcam tepsiye döktüm. Normalde sadece üstüne de süsleyebilirsiniz. Ama ben burada böğürtlen kullanacağım için e, orta kısma da biraz böğürtlen koyacağım. Sadece üstüne böğürtlen, çilek ya da vişneli de yapabilirsiniz. Ama bu şekilde yaparsanız da orman meyveli, bu da farklı bir lezzet ortaya çıkarır. Şöyle sadece üstüne, yani ara kısma serpiştiriyoruz. Çünkü diğer kalan yarısını süslemede kullanacağız. Evet, sıra fırına vermeden önce üstünü süsleme kısmına geldik. Ee, cevizle normalde süsleniyor. Dediğim gibi orman meyvesi, vişne, çilek de kullanabilirsiniz. Ben ekstra olarak beyaz çikolata da kullanıyorum. Ee, daha güzel oluyor. Daha bir tadı farklı olabiliyor. Ee, denemenizi tavsiye ederim. Şimdi süsleyeceğim. Son kısmını sizinle paylaşacağım. Evet, brownie'miz hazır. Süslemeyi istediğiniz şekilde, istediğiniz miktarda dediğim gibi yapabilirsiniz. Şu an fırına göndereceğiz. yüz altmış beş yüz yetmiş beş sıcaklıkta otuz beş kırk dakika arası pişecek. Sonrasında pişmiş halini sizinle paylaşacağım. Evet, brownie'miz pişti. yüz yetmiş santigrat derecede kırk dakika pişirdim ben. Soğuduktan sonra dilimleyip servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.